Cenaze töreninin üzerinden tam altı ay geçmişti. İstanbul'un sakin bir mahallesinde, eski bir mezarlıkta gömülü olan annesinin mezarının başında genç bir adam tek başına duruyordu. Gözleri kan çanağı gibi olmuştu, dudakları titriyor ama kararlılığından hiçbir şey kaybetmiyordu. Herkes ona deli gözüyle bakıyordu. Akrabaları, komşuları, hatta polis bile defalarca onu bu fikrinden vazgeçirmeye çalışmıştı. Ama o, her seferinde aynı sözleri tekrarlıyordu. Annemin tabutu açılmalı. O orada değil. Yetkililer bu isteği hem garip hem uygunsuz buluyordu. Fakat oğlunun ısrarı giderek büyüyen bir takıntıya dönüşmüştü. Sonunda savcılık, yoğun talepler ve sosyal medya baskısı nedeniyle mezarın açılmasına izin verdi. O gün mezarlık, sanki kasabanın kalbi olmuştu. Meraklı gözler, kameralar, gazeteciler, polisler. Herkes oradaydı. Toprak kazıldıkça sessizlik büyüyordu. Kürekler mezar taşının altını göstermeye başladığında nefesler tutuldu. Tabut yavaşça açıldığında, kalabalıktan boğuk bir çığlık yükseldi. Tabutun içi boştu. O an ortalık bir anda kaosa dönüştü. Polisler hemen şeridi çekti, gazeteciler çılgın gibi görüntü almaya başladı. Oğlu dizlerinin üzerine çöktü. Ama yüzünde korkudan çok, haklı çıkmanın verdiği acı bir ifade vardı. Size söyledim, dedi kısık bir sesle. O burada değildi. O gece bir şey olmuştu. Polis hemen olay yeri inceleme ekibini çağırdı. Mezarın çevresi kazılmaya, deliller toplanmaya başlandı. Ancak mezarın çevresindeki toprakta fark edilen ince bir metal parçası her şeyi değiştirecekti. Parça, askeri mühimmat kasalarına ait bir mühür taşıyordu ve bu mühür, devletin gizli bir birimine aitti. Bu artık sadece bir aile trajedisi değildi. Bu bir devlet sırrının ucu olabilirdi. Ve annenin kayboluşu, belki de yıllar önce yaşanmış karanlık bir olayın kapısını aralıyordu. Ama bu olayın perde arkasında ne vardı? Annesi gerçekten ölmüş müydü? Yoksa? O metal mühür mezarın yanındaki torakta bulunduğunda, polis önce bunun bir tesadüf olabileceğini düşündü. Ama olay yeri inceleme ekibi parçayı dikkatlice temizleyince, mühür üzerindeki kod açıkça ortaya çıktı. B iki yüz doksan bir geçiş. Bu tür bir kod sadece üst düzey devlet operasyonlarında kullanılıyordu ve genellikle gizli geçişlerde ya da sahte kimlik operasyonlarında yer alıyordu. Oğlu, Kenan, artık titremiyordu. Aksine, içinde yıllardır bastırdığı bir his, bir şeylerin ters gittiğine dair o içgüdüsel dürtü, sonunda haklı çıkmıştı. Annesinin ölümüne hiçbir zaman tam olarak inanamamıştı. Çünkü o gece, annesinin ölümünden birkaç saat önce, gizlice yaptığı bir telefon konuşmasına kulak misafiri olmuştu. Kadın fısıldayarak birine, "Bu son olacak, artık dayanamıyorum. Eğer beni bulamazsan, B iki yüz doksan bir'e bak," demişti. Kenan, bu sözleri önce bir rüya sandı. Ama zaman geçtikçe, annesinin ölümüyle ilgili detaylar birer birer çatlamaya başlamıştı. Otopsi raporu eksikti. Cenaze töreni garip bir aceleyle yapılmıştı.
Ve annesinin öldüğü gün giydiği elbiseler asla bulunamamıştı. Polis şimdi mezarlığın çevresini tamamen kapatmıştı. Savcı olay yerine ulaştığında Kenan'a ilk sorduğu şey şuydu. Bu kodu daha önce nerede duydun? Kenan sessizce cebinden annesine ait eski bir ajanda çıkardı. Sayfaları sararmış, kapağı yıpranmıştı. Ama iç sayfalardan birinde kırmızı tükenmez kalemle yazılmış cümle dikkat çekiyordu. B iki yüz doksan bir geçiş noktası. Asla güvenme. Savcı ve polis göz göze geldi. Olay artık sıradan bir mezar açma vakası değil, yıllar süren bir örtbasın tam ortasına dönüşmüştü. Ve Kenan bunu biliyordu. Annesi ölmemişti. Kaçırılmıştı. Ya da kendi isteğiyle kaybolmuştu. Ama neden? Ve kimden kaçıyordu? Aynı anda mezarlıktan biraz uzakta, siyah camlı bir minibüs park halinde bekliyordu. İçinde, kulaklıkla telsiz dinleyen bir adam vardı. Kenan'ın ismi ilk kez telsizde yankılandı. Hedef, kod adı Mira'nın oğlu. Süreci hızlandırın. Artık çok şey biliyor. Ancak bu kez Kenan yalnız değildi. Mezardan çıkan mühür, eski bir istihbaratçının dikkatini çekmişti. Ve Kenan'ın annesi, sandığından çok daha büyük bir planın kilit taşıydı. O siyah minibüs, mezarlık çevresindeki hareketlilik artınca ağır ağır uzaklaştı. İçindeki adam, kısa saçlı, yüzünde yarım bir yara izi olan biri, telsizi kapatıp telefonunu çıkardı. Ekranda sadece bir harf vardı, M. Parmağıyla dokundu, iki kez çaldıktan sonra karşıdan boğuk ve sert bir ses duyuldu. Plan değişti mi? Kenan işin merkezinde artık. Kod açığa çıktı. B iki yüz doksan bir ifşa oldu. Onu kontrol altına alın. Ya da susturun. Mira'nın sırrı dışarı sızamaz. O sırada mezarlıkta, Kenan savcıyla birlikte ajandadaki diğer yazılara göz atıyordu. Bir sayfada, dağınık el yazısıyla şunlar yazılıydı. İkinci anahtar, Kadıköy altı numara arka raf. Savcı gözlerini kısmıştı. Bu bir adres olabilir, dedi düşünceli bir şekilde. Kenan başını salladı. Bu, annemin eski sahaf dükkanının arkasındaki depo. Kapalı ama anahtar bende. Daha fazla beklemeden bir sivil ekip eşliğinde o dükkana yöneldiler. Dışarıdan bakıldığında terk edilmiş gibiydi. Paslı kepenk zorla açıldı, içeriye girildi. Toz, rutubet ve küf kokusu her yeri sarmıştı. Ama Kenan, gözleri kapalı bile olsa içerideki düzeni hatırlıyordu. Annesi her zaman kitapları harf sırasına göre dizerdi. Arka duvardaki rafın alt kısmına çömeldi. Elini rafın arkasındaki tahta boşluğa uzattı. Parmakları bir şeyin kenarına değdi. Çekince, küçük metal bir kutu ortaya çıktı. Kutunun içinde eski bir kaset vardı. Üzerinde sadece şu yazı. otuz bir Mayıs, gece kayıt, eğer beni bulursan, bu kaseti dinle.
Kenan kaseti dikkatlice cebine koydu. Sahafın köşesinde tozlu bir teyp bulmaları uzun sürmedi. Pilini değiştirdikten sonra teybi çalıştırdılar. Kaset ilerlerken annesinin sesi duyuldu, çatallı ama kararlı. Eğer bunu dinliyorsan, demek ki hayattayım ya da artık her şey ortaya çıktı. Beni öldü sandılar. Ama aslında kendi ölümlerini hazırlıyorlardı. Savcı ve polisler donup kaldı. Ses kaydı devam etti. B iki yüz doksan bir bir geçiş değil sadece. O, insanların yok edildiği, kimliklerinin değiştirildiği bir laboratuvar. Resmi olarak yok ama devletin içindeki karanlık birimlerce yürütülüyor. Ben oradaydım. bin dokuz yüz doksan yedide denek olarak. Sonra muhbir oldum. Her şeyi kaydettim. Ama beni fark ettiler. Kaçmak zorundaydım. Kasetin sonuna doğru annenin sesi titriyordu. Kenan, eğer beni gerçekten seviyorsan peşime düşme. Çünkü seni de öldürürler. Teyp sustu. Ortalık zifiri sessizdi. Ama Kenan'ın gözleri artık korkudan değil, karardan parlıyordu. Ayağa kalktı ve sert bir sesle söyledi. Artık çok geç anne. Peşindeyim ve bu kez geri dönmeyeceğim. Tam o anda sahafın dışından silah sesleri duyuldu. Camlar parçalandı, polisler yere atladı. Siyah camlı minibüs artık orada değildi. Ama onun yerine üç siyah kıyafetli adam silahlarıyla içeri dalmıştı. Hedef belliydi. Kenan. Ama içeride başka biri daha vardı. Arka odadan çıkan yaşlı bir adam, tüfeğini doğrultarak saldırganları durdurdu. Onları birkaç saniyeliğine geri püskürttü. Savcı hayretle sordu. Sen de kimsin? Adam, gözlerini Kenan'a dikerek yavaşça cevapladı. Ben, annenin geçmişindeki tek dostumum. Kod adım, Gölge. Mira seni bana emanet etti. Kenan'ın hayatı artık asla eskisi gibi olmayacaktı. Ve bu hikayede sadece bir mezar değil, bir ulusun karanlık hafızası açığa çıkıyordu. Gölgenin ani ortaya çıkışı ortamı bir anlığına değiştirmişti ama zaman daralıyordu. Saldırganlar pozisyon değiştirip tekrar içeri girmeye çalışıyordu. Gölge, tüfeğini yeniden doldururken Kenan'a eğilip alçak sesle konuştu. Burası artık güvende değil. Annene ulaşmak istiyorsan benimle gelmek zorundasın. Ve o kaset sadece başlangıç. Savcı hala neye uğradığını anlamamıştı. Devletin içinden biri, silahlı korumalarla bir olay yerine saldırmış, bir istihbaratçı geçmişi olan yaşlı bir adam da ortaya çıkmıştı. Bunların hepsi bir mezar açılışıyla başlamıştı. Gölge, Kenan'ı ve savcıyı binanın arka kapısından hızla çıkardı. Dar bir arka sokağa ulaştıklarında, siyah renkte, plakasız bir cip bekliyordu. Gölge direksiyona geçti, arkadakiler aceleyle bindi ve cip karanlığa doğru ilerlemeye başladı. Kenan, arka koltukta sıkıca kaseti tutarken sordu. Annem nerede? Yaşıyor mu? Gölge, gözlerini yoldan ayırmadan konuştu. Eğer bu kaseti bulduysan, demek ki planın ikinci aşaması devreye girdi. Mira'nın en büyük sırrı hala korunuyor. Ama uzun süre değil.
Kenan şüpheyle bakıyordu. Ne sırrı? Gölgenin sesi karanlık ve kesindi. Annen sadece bir muhbir değildi. O, B iki yüz doksan birin içinde yaratılan şeyin yani Proje Kırılma'nın taşıyıcısıydı. Onun bedeni, bu planın anahtarıydı. Taşıyıcı mı? Kenan'ın sesi öfkeliydi. Ne demek bu? Onu denek gibi mi kullandılar? Gölge başını salladı. Ondan daha fazlası. Onu bir kod çözücü olarak kullandılar. Genetik olarak kodlanmış bir veriyi onun hücrelerine gizlediler. Bu veri, devlet içinde sadece en üst düzey birkaç kişinin bileceği kara listeyi içeriyor. Yani isimler, operasyonlar, kirli finansal akışlar, her şey. Cip bir tünele girdiğinde Kenan'ın elleri titremeye başladı. Annesinin bedeninde saklı olan bir kara kutu ve o mezarda ceset yoktuysa, annesi hala yaşıyordu. Ama nerede? Tünelin sonunda gölge frene bastı. Araç yer altındaki bir garajda durdu. Metal bir kapı açıldı ve içeri girildi. İçerisi, adeta küçük bir sığınaktı. Duvarlar monitörlerle çevrili, haritalar, belgeler ve silahlarla dolu bir yeraltı üssüydü. Gölge masaya doğru ilerleyip eski bir bilgisayarı açtı. Şimdi o kaseti buraya tak. İçindekiler seni nereye götürecek, birlikte göreceğiz. Kenan kaseti taktı. Ekranda kodlar akmaya başladı. Ardından eski bir görüntü ortaya çıktı. Annesi, beyaz bir laboratuvar önlüğüyle kameraya bakıyordu. Arkasında büyük bir metal kapı vardı, üzerinde şu yazıyordu. B iki yüz doksan bir alfa girişi yetkisiz giriş ölümle cezalandırılır. Annesi kameraya doğrudan baktı ve dedi ki, eğer bu mesajı Kenan izliyorsa, oğlum, bu sistemin çökmesi için sana ihtiyacımız var. Onlar beni kullanmak istediler. Ama ben sana ulaşmak için hayatta kaldım. Kenan gözyaşlarını tutamıyordu artık. Gölge onun omzuna elini koydu. Şimdi karar zamanı, Kenan. Ya bu kapının ardındaki gerçeğe ulaşırsın ya da onlar seni de anneni susturdukları gibi susturur. Kenan başını kaldırdı. Gözlerinde artık sadece bir şey vardı. İntikam ve hakikat. Beni o kapıya götür. Ama o kapıya ulaşmak sadece fiziksel bir yolculuk değildi. Bu, Kenan'ın kendi geçmişiyle, annesinin karanlık mirasıyla ve bir ulusun unuttuğu sırlarla yüzleşmesiydi. Ve gölgelerde biri daha vardı. B iki yüz doksan bir'in eski yöneticilerinden biri. Ekranda Kenan'ın görüntüsünü izliyordu. Sana ulaştı demek, Mira dedi soğuk bir sesle. Ama o kapı açılırsa biz de biteriz. Ve arkasında bekleyen kişi emrini bekliyordu. Talimatlarınız nedir, efendim? Adam gözlerini kısarak cevapladı. Kenan'ı durdurun. Gerekirse annesinin hatırasıyla birlikte. Yer altındaki sığınakta monitörlerin biri birdenbire karardı. Ardından ekrana, parazitler arasından bir yüz yansıdı. Soluk, neredeyse cansız bir yüzdü bu. Gözleri buz gibi, sesi mekanikti. Kenan Arslan. Bu bir uyarıdır. Peşinde olduğun şey, yalnızca seni değil bir milleti yok eder.
Gölge hemen bilgisayarı kapattı. Sinyal izleniyor. Onlar bizi buldu dedi ve çevresindeki panellere hızla erişim komutları girerek sistemleri offline moda aldı. Kenan hala ekrana bakıyordu. Az önceki yüz sanki tanıdık gelmişti. O an, kasetin içinden gelen bir ses daha yankılandı. Bu kez çok kısa ama derin anlam taşıyan bir cümleydi. Kapıyı açtığında babanı da bulacaksın. Kenan'ın elleri aniden uyuştu. Babam mı? Diye fısıldadı. Annesi onu yıllar önce kaybettiklerini söylemişti. Ama gerçek, başka olabilir miydi? Gölge, başını eğip ciddi bir ifadeyle konuştu. Mira, sana her şeyi anlatamadı. Çünkü o da bilmiyordu. Babana ne olduğunu sadece B iki yüz doksan birin içinde öğrenebilirsin. Orası hem cevapların hem de sonun olabilir. C Y B tekrar binip yola çıktılar. Bu kez hedef, devletin resmi kayıtlarında var olmayan, haritalarda görünmeyen bir yerdi. Anadolu'nun ücra bir dağ bölgesinde, terk edilmiş bir maden ocağının dokuz yüz metre altında gizlenen B iki yüz doksan bir Alfa tesisi. Yol boyunca gölge, Kenan'a eski bir dosya uzattı. Üzerinde sadece üç kelime yazıyordu. Proje kırılma aktif. Kenan dosyayı açtı. İçeride, sayfalar dolusu deney raporu, genetik dizilimler, beyin sinyali şemaları ve en korkutucu olanı, bir çocuk gelişim takvimi vardı. O takvimde Kenan'ın ismi de vardı. Bu ne demek oluyor, diye bağırdı Kenan. Gölge sessizce cevapladı. Sen sadece Mira'nın oğlu değilsin. Sen, proje kırılmanın bir parçasısın. Doğduğun andan itibaren seni izlediler. Gelişimini kaydettiler. Duygularını, zekını, hatta rüyalarını bile. Kenan'ın nefesi kesilmişti. Her şey birdenbire anlam kazanıyor gibiydi ama aynı zamanda dünyası yıkılıyordu. Yani ben bir deney miyim? Gölge başını iki yana salladı. Hayır. Sen bir anahtarsın. Kodlanmışsın. Ama farkın şu, sen seçilmiş değil, kaçırılmış bir kaderin içinde doğdun. Gece çökmüştü. Cip, dağ yollarında ilerlerken gökyüzünde yıldızlar yok gibiydi. Sanki karanlık bile bu yolculuğu izlemekten korkuyordu. Bir saat sonra ulaştılar. Eski bir maden girişi, paslı bir metal kapı, dikenli teller, devre dışı gibi görünen güvenlik kameraları. Ama gölge biliyordu, bu kapılar hala aktifti. Ve içeride, Mira'nın kaderi, Kenan'ın geçmişi ve belki de Türkiye'nin en karanlık sırrı yatıyordu. Gölge, kapının kenarındaki metal kutuyu açtı. İçine küçük bir U S B yerleştirdi. Kapıdan metalik bir uğultu geldi. Ardından lambalar titredi ve dev kapı yavaşça açılmaya başladı. İçeriden buz gibi bir hava yükseldi. Paslı duvarlar, floresan ışıklarla aydınlanan uzun bir tünel ve sonunda sisli bir koridor. Kapının üstünde şu yazıyordu. Alfa giriş yetki dışı girişte otomatik yok etme protokolü devreye girer.
Kenan adımını attı. Artık dönüş yoktu. Arkasında, gölge sessizce mırıldandı. Hoş geldin, evlat, kendi doğum yerine. Ama koridorun sonunda onları bekleyen şey bir laboratuvar değil, canlı bir bilinçti. Ve o bilinç, Kenan'ı tanıyordu. Kapılar arkasından yavaşça kapandı. Ve sistem kendini aktif etti. Proje kırılma, etkinleştiriliyor. Anahtar tanındı. İşlem başlatılıyor. Kenan'ın gözleri karardı. Ve o anda geçmişi, gelecekten daha tehlikeli hale geldi. Koridorun sonuna geldiklerinde, zemindeki ışıklar birer birer yanmaya başladı. Kenan ve gölgenin ayak sesleri yankılanırken, tünelin sonunda devasa bir dairesel oda belirdi. Odanın tam ortasında, camla çevrili bir kriyokapsül vardı. İçinde bir kadın yatıyordu. Gözleri kapalı, yüzü solgundu ama huzurlu görünüyordu. Kenan kapsüle yaklaştı. Kalbi hızla çarpıyordu. Bu, annem, dedi fısıltıyla. Gölge başını salladı. Evet. Mira. Hayatta ama derin yapay koma halinde. Onu bu hale onlar getirdi. Çünkü o, sistemin çökmesini sağlayacak son bağlantıydı. Ama onunla birlikte birini daha dondurdular. Kenan kapsülün hemen arkasındaki ikinci odaya göz gezdirdi. Orada, başka bir kapsül daha vardı. Ve bu kapsülde tanımadığı ama bir şekilde yabancı gelmeyen bir adam yatıyordu. Ekranda otomatik bir kimlik taraması başladı. Göz taraması, damar yapısı, genetik eşleşme. Eşleşme, yüzde doksan dokuz virgül doksan sekiz, baba. Kimlik, Serdar Arslan B iki yüz doksan bir Yüksek Güvenlik Araştırma Direktörü. Kenan dizlerinin üstüne çöktü. Boğazında düğümlenen bir şey, ne gözyaşıydı ne de öfke, bu, tamamen boşluktu. Hayatı boyunca var olmayan bir adamın şimdi karşısında, donmuş halde yatıyor olması, tarif edilemezdi. Gölge ağır adımlarla yaklaştı. Babanı öldürmediler, çünkü o sisteme son güvenlik katmanını koyandı. Yani eğer bu sistem çökecekse, onu çözebilecek tek kişi ya Mira'ydı, ya da sen. Kenan başını kaldırdı. Peki ya ben? Ben kimim gerçekten? Gölge derin bir nefes aldı. Sen, onların sistemini çökertecek değişkenin ta kendisisin. Mira seni bunun için hazırladı. Genetik olarak kodlandın, bilmeden eğitildin. Her hafızan, her korkun, her travman bu noktaya varman için birer tuzaktı. Ekranlardan biri parladı. Kadın sesi tekrar yankılandı. Anahtar tanındı. Sistem sıfırlama hazır. Emir bekleniyor. Kenan kapsüllerin arasına geldi. Parmakları terminalin üzerinde süzülürken, kalbi hem annesinin kurtuluşunu hem de bir milletin en karanlık sırrını açığa çıkarmayı tartıyordu. Eğer başlatırsam dedi, bu insanlar, tüm bu sistem, her şey yok olacak. Gölge sessizdi. Kenan son bir kez annesine baktı. Kapsülün içinde gözleri yavaşça aralandı. Mira'nın dudakları titredi, zorlukla bir kelime çıktı. Yap, oğlum, özgür kal.
Kenan gözlerini kapadı. Derin bir nefes aldı. Sonra parmağını uzattı ve ekrana dokundu. Onay, evet. Sistem titreşti. Işıklar sönüp yeniden yandı. Tüm duvarlar boyunca alarm sesleri çalmaya başladı. Ekranlarda sadece tek bir cümle belirdi. Proje kırılma, imha başlatıldı. C E B dönüş yolculuğu bir daha olmadı. Tesis yavaş yavaş kendi üzerine çökmeye başlamıştı. Ama Kenan annesini kapsülden çıkardı. Gölge yardım etti. Serdar Arslan ise sistem tarafından koruma altına alınmıştı. Artık uyansa bile hiçbir şeyi değiştiremeyecekti. Dışarı çıktıklarında güneş doğuyordu. Kenan, annesini kucağında tutarak yamaçta oturdu. Ve gölge, yanında durmuş, uzaklara bakıyordu. Sistem bitti mi? Diye sordu Kenan. Gölge sadece bir kelimeyle yanıt verdi. Hayır. Ama sen başladın. O sırada cep telefonuna bir mesaj geldi. Bilinmeyen numara, sadece tek bir cümle. Sıradaki anahtar, kod S on yedi Berlin. Kenan başını kaldırdı. Gözleri uzaklara daldı. O artık sadece bir evlat değil, bir uyanıştı. Bir milletin, bir sistemin ve insanlığın bilmediği gerçeklerin anahtarı. Ve bu daha sadece başlangıçtı. Proje Kırılma artık sadece bir dosya değil, bir hareketti. Ve Kenan, onun ilk adımıydı.